Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Soylu. Derslerimize devam ediyoruz. Şimdi bu derste extend'e, trim ve extend'i aynı kutunun içine koymasının sebebi birisi fazlalıkları keser trim. Öğrenmiştik bunu. Extend ise bir çizginin öteki noktaya kadar ulaşmasını örnekte de görebileceğiniz üzere bakın şu noktayı mesela kırmızıyı öteki karşı tarafa kadar uzatmış, uzatmayı yapar. Göreceğiz arkadaşlar bu derste. Şimdi bunun için ben buraya bir örnek çizdim. Bu örneği çizmek artık sizler için kolay. Şu köşeden başlar çizersiniz. Örneğin şuradan başlayın. Buradan buraya 300 enter yukarı. Şurası 50 birim olacak. Şu arası 50 birim. Bak şunu da ölçeyim. Görün. Şu arası 50 birim. Devam edelim. Demek ki 250 yukarı, 250 yukarı, sola 150 enter, yukarı 50 enter, sola 150 enter, aşağı 100 enter, sola 50 enter, aşağı 100, sağ 50 ve aşağıyı kapatalım şöyle. Bu şekilde böyle çizdikten sonra arkadaşlar geliyoruz şunu yapmaya. Bunu bir kere silelim. Şimdi arkadaşlar hemen neyi öğreneceğiz? Extend komutunu öğreneceğiz. Bunun altındaydı dedik. Extend komutu iki kenar birbirine eğer yetişmiyorsa bu arada kalan boşluğu tamamlamaya yarayan bir komut. Şimdi örneğin burada biz bunu buraya kadar çizmişiz. Tamam, şurada boşluk kalmış. Hani bunları yapmışız falan. Şurada bir boşluk kalmış. Extend'e tıklayacağız. Select objemi tıkladım. Şimdi sağ tık yapıyorum. Hangi objemi uzatmak istiyorum ana objeme? Bu objemi. Bakın otomatik olarak ön izliyor. Kendisi kapatıyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu böyle bu şekilde. Böyle birkaç tane yapalım. Mesela bir tanesi de tam şurada olsun. Yapalım. Extend diyelim. E, X kısa yolu veya şuradan tıklayabilirsiniz. Extend dedik. Önce nereye yaslayacağımızı, yani ne tarafa gideceğini, bu ana nesneme gidecek diyorum. Şimdi sağ tık yapıyorum veya enter diyorum. Bakın geldim tıkladım, kapattı, tıkladım, kapattı, tıkladım, karşıya kadar kapattı. Şimdi bunun yarıdan itibaren şu uca tıklarsam bu tarafa kapatır. Şu uca tıklarsam bu tarafa kapatır. Neden peki undo diyeyim bakın tıklayıp. Neden peki ben tıkladığımda gelip de şuna gelmedi?
Şu buna gelmedi. Çünkü ben ana nesnem buraya kadar uzat demiştim değil mi? Tıkladım. Bakın oraya geldi. Buna tıkladım. Bu da geldi buraya. Ana nesnemi tıkladıktan sonra o gidiyor. Trim komutunu öğrenmiştik. Trim komutu neydi? Kesiyordu. Şu bölümü keselim diyelim. TR 2 enter. Şöyle bakın burayı da kestim mesela. Geçmiş komutlara da atıfta bulunuyoruz. Bunlar böyle. Şimdi kısaltmak için şunları mesela şuradan bak trim komutuna gelelim. TR enter enter. Şunları böyle enter deyip şunu da silelim. Ve şunu biraz kısaltayım mesela. Bakın burada bir şey göstereceğim. Bunu kısalttım. EX enter dedim. Bunu ve şunu seçtim. Enter dedim. Şimdi uzatacağım nesneyi seçmem lazım. Şunu seçtim. Bu tarafta sınırı olan çizgi bu. Bu tarafta da bunu da tanımladığım için artık bakın üzerine geldiğimde şurada duruyor. Gördünüz mü? Yani burada da sınırları seçiyorsunuz. Aynen trim gibi. Bu da böyle. Şimdi burada bir edge komutu var. Bunu da göstermek için şurada bir bina projesi gibi çizdiğim bir şey var. Hafiften böyle daha sonra detaylı gireceğimiz, şimdilik örnek olsun diye kalan bir şey var. Bu edge'i orada göstereceğim arkadaşlar. Fence ve crossing'in metodu da aynen trim'de olduğu gibi. Aynen trim'de olduğu gibi bir metot. Örneğin fence uygulayalım. Şimdi çok fazla da uzatıp böyle sildim. Şimdi bu uçlar havada kaldı. Örneğin extend yapıp uzatacağım ya tekrar. Ana nesnemi seç. Enter. Fence'ın F'si. F, enter. Şimdi bak böyle uzattığımda bu arada gelip hepsini tamamlıyor. Anlatabildim mi? Bu da onun gibi. Aynen Enter'da gördüğümüz komutlar. Escape yapıp çıkalım. Onaylamadım. Bu böyle. Extend komutumuz bu şekilde işe yarayan güzel bir komut. Yani uzatıyor. Extend komutu altındaki extend komutuna tekrar tıklayalım. Extend komutu altındaki mesela şunu seçelim. Enter diyelim. Edge komutuna şimdi geleceğim. Köşe komutu. Kısaca bir girmek gerekirse line ile şunu şuraya seçeyim. Şimdi şunu da şuraya seçeyim. Diyelim ki burası burayı görüyor değil mi? Mesela extend yaptığım zaman, EX yaptığım zaman şu nesneme kadar uzatacaksın. Neyi? Enter bunu. Bak zaten kapatıyor. Enter. Peki bu ikisi de tıklayayım ucunu şu hizaya getirip bırakayım. Tıklayayım ucunu şu hizaya getirip bırakayım. Aa. Neyse böyle olsun. Böyle de yakalar. Şimdi bunlar bak bu şurada geliyor. Bunu biraz daha hatta geri getirebilirim. Bak geri getireyim. Bu geliyor şuraya bir yere. Bu geliyor buraya bir yere. Birini kesecek bir şey yok. Peki o zaman ne yapıyoruz? Extend, EX, Enter. Select all da diyebiliriz. Nasıl trim'de iki kere enter dediğimizde hepsini birbirine trimliyordu ya. Hepsini trimledi. Bak bunu da bir de onu öğrenelim. İki kere enter yapın. Bak en baştan gireyim. EX, enter, enter.
Bunu karşıya kadar, bak burada ne kadar görüntü varsa bunu karşıya kadar, bunu da bakıyor boş. Karşısında bir şey yok. Ama gelip de ben buna edge dersem, tıklarsam, extend dersem ve şunu gösterirsem, şunu da şuraya gösterirsem köşeleri kapatıyor, enter diyor. Yapayım mı bir daha? Bak Ctrl Z, Ctrl Z geldim. EX dedim, enter dedim. Şu iki objeyi seçeyim peki. Tamamı seçilmesin, şunlar karışıyor. Enter dedim. Edge dedim. Tıkladım. Geldim şimdi bakın. Extend seçtim. Edge'den sonra tıkladım. Gelip buna tıkladım. Gelip buna tıkladım. Bu ara açığı kapatıyor. Bu da Extend'in diğer güzel bir özelliği. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.